Bayanlar baylar sevgili arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. GTA 5'te ikinci bölümüne karşınızdayım. Umarım abone olmuş ve videoları beğeniyorsunuzdur. Ee, ilk i̇lk görevimizi yapmıştık. Şimdi oyuna devam edelim. Şurada bir gardırop gibi bir şey gördüm. Hemen buna bir bakalım. Vay böyle iyiymiş ya tam. neymiş? Neyse yok. Elbise işine geçelim hemen görevimiz falan çıkamadık şuradan Tamam canım görüşürüz Evet bakalım şimdi Aman biri beni arıyor Alo Tamam canım Görüşürüz. Buraya bir gidelim ya aynen. Tamam sen bize bir rota çiz canım. Al arabamızı. Korktun mu? Hmm, radyomuzu da değiştirebiliyormuşuz. Bu neymiş? Bunu şimdi çözemedik ama hadi bakalım koş dön. Ha, bırak. Şerefsiz. Çek çık şuradan. Yollar bizim. Canım bak arabayı çizdin hep. içeride mi acaba? Arabayı koysak çalarlar değil mi? Çaldırmayalım arabamızı. <gülüyor> <gülüyor> so good. So good.

Bak sana bakarken <gülüyor> <gülüyor> Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. <laughs> GTA şehrinde sana Ne kadar farklı bir oyun ya bu. İyi günler. Şöyle arada what the fuck evet İnan aşağı E ben de mi Yani araba iyiydi böyle. Hop. Böyle bir zıpla. Oğlum şişede durduğu gibi durmuyor. Lan neyse sarhoşla uğraşmayayım. Vurmadan öldü lan bu. Haydi gençler Valla mavi bir araba var çalalım yani alalım mı hey, look, smooth, Man, Man, exactly Alma diyorsan almam <laughs> Kediler. Hey, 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 hold up. Ee, şuna gireyim. Sarı olanı Ya Allah. Aa ne çıktı hiçbir şey çıkmadı. Şunda. Hop. Çamaşır makinesi. Lan belliydi burada arabanın olacağı. Aç baba şunu. e ee, yani araba. Merhaba amigo. Ha. <laughs> <laughs> Oğlum görgü şahidi yazacaklar şimdi. Asla. <gülüyor> <gülüyor> Sen Oğlum kullanamıyorsan alma şunu. Bu mu lan? Şerefsiz ya. Sen? Şahit yazarlar. Neden ama bir tane? Ha sen. Başka bir tane daha mı var? Hoppa. Lan şu arabayı alacağız herhalde. Neyse boşuyormuş. Hadi baba. Yok mu bir araç maraç? Bizim araba burada zaten. Hadi gel bin gel. Aslanım be. Oğlum onun var ya. Şehri var ya başına yıkmamız lazım. Hadi dostum. Burası Adana sokakları değil. Ama olsun. Anladım ben seni. Çık lan şuradan. Var arkadaş şunu da koyma şuraya. Beni var ya kestirme yoldan yakalarım şimdi. Oğlum nasıl araba yapmışlar? Bu bisikletin motoru bizim arabadan güçlü herhalde. Şimdi biz şuradan Nerede lan o? Şu mu lan o? Vay izni herif Ha oldu mu şimdi? Lanet olası pislik ne bu? Bana bisikletim lazım bu. O ne de hemen beni kolluyormuş zaten. Arabaya çıktı. O motordaymış ya burada. Bir <laughs> tut <tüt> ne lan? <laughs> Git işte. Oh, kornamız da var. Hey dostum. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde görev yerine gidiyoruz görevimizi bitirmeye. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenmeyi unutmayınız. Ve yorumlarınızı da muhakkak belirtin yani benimle paylaşın. Abone işine söylemiyorum abone olun artık yani. <laughs> yok yok arabadansa şey daha iyi motor. <laughs> Thank you. Ben ne ara geldim? <laughs> hey dostum. Hey <laughs> dostum. Boyunu normal bitireyim şimdi. Bitirdikten sonra bir de Türkçe bir yamalı şekilde oynayacağım yani. Takip ederseniz anladan. Daha ilerleyen zamanlarda farklı oyunları seçelim mi? Evet arkadaşlar, bir görevin daha sonuna geldik ama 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 ne? Burada bir soru işareti var. Neymiş o? Aynen bu. Hele bin şu arabaya da bakalım neymiş kardeş. Videoları da çok uzun böyle yapıp sizi sıkmak da istemiyorum ama kısa olsun da istemiyorum böyle. Bakalım burası nedir ne değil. Bu neymiş lan bu? hopa dur baba. Şurada bir arkadaş var bu mu acaba? Oğlum korona var çık geri Sigara kullanmıyorum ben Hadi babacım hadi buna bulaşma

Uhuu, yalancılıktan döndüm böyle. Lan geldik bile. Şuraya girelim. Buran mı? Eee ne de bu? Arabayı çatacağız şimdi. Bin tıra bin. Sonya'yı bekle diyor. Anya'yı Konya'yı göstereceğim ben şimdi ona. İndim ya buradan da abi Allah Allah lan nasıl gelir? Hadi bakalım. Çekici aldık gidiyoruz. Ne kadar çekiciymişiz ya. Allah. Oğlum yanlış tuşa bastın Ya <laughs> Seni çılgın seni <laughs> Hadi şimdi ne kadar da yol yardımı <laughs> Lanet olası pislik seni

Dur lan. Ben çekeceğim Benim her türlü hakkım var şu an. Ha, dur yanaşayım şuna da alayım. Okay, baba. Hey, Hadi dostum. yol ya insanlar hep yanlış anlıyor. Tabancam da var. Aa <laughs> demiştim az Yolun kenarına park etmişler ya. Çekiciniz geldi. Ha şurası. Açın kapıyı. Bizim arabamız da burada zaten. Ee, hadi. Koyayım mı yere? İneyim aşağıya. Geri bineyim o zaman. Sarı ışık gitti ya alttaki. <laughs> beni bağlar gibi hadi oğlum yine mi olmadı ya hadi şükür git hadi bakalım ya Acaba oyun kayıt oldu mu? İnge yani ben bunu hiç sevmedim. Kendi arabama gideyim. Hemen kendi arabama gideyim. Şu mapte kendim nerede benim? Yani yakınmışım. Evimize gidelim oyunumuzu kaydedelim. Aç kapıyı Veysel efendi. Yepyeni bölümlerde tekrardan görüşmek için lütfen abone olup videoları da beğenirseniz memnun olurum. Alo. Oğlum meşaz gelmiş. Allah seni kahretmesin. Enter. Kapat ya eve geldim. Ben yoldayken aradım yol uzun diye de sıkıldım senden. Ya Allah Bismillah. Şunu kapatayım da evde çocuklar var. oh be şöyle bir evimize girelim uğurlar olsun evde herhalde parti varmış <laughs> hanım spora gidiyor herhalde all Ama Allah spora gidiyor ama yeni bir görev mi, <laughs> <ev> mi? <gülüyor> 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 enteresan Evet arkadaşlar bu bölüme geçmeden önce bunu burada bırakıyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoları beğenirseniz devamı gelecektir. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.